Arkadaşlar merhaba, biliyorsunuz ki yeni karakter Stu gelecek arkadaşlar. on bin kupada. Bugün sizlerle birlikte Stu'nun e, e, Türkçe altyazılısını izliyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım.
Just move on with that.
O tavşanın devam zamanı geldi diyor.
It's about time.
Güzel bir karaktere benziyor arkadaşlar. Hemen izleyelim. Bu arada benim izlediğime göre Mike mücadelesi geliyor.
Long time no Trophy Road Brawler, right?
Uzun zamandır Stu bilinçli bir çarpışma test robotudur ve test etmek için kullanılır diyor.
That's right. Stu is a sentient crash test robot and is used to test attractions in the Star Park.
Star Park'taki ilgi çekici yerler ancak kullanıcı çalışmaları insanların onun düştüğü onun düştüğü görmekte gerçekten hoşlandığını gösterdiğimden
However, as user studies have shown, people really like to see him crash, so he ended up
dediğimden bu yüzden dublör gösterisine son verdi diyor.
being in a stunt show.
He's our new Trophy Road Brawler, and his main attacks are shots
Güzel bir güncelleme arkadaşlar bu arada. Ve ana saldırısında parmaklarının ucunda pronetik bir sistem var. Bunun basit bir çizgi, basit bir çizgi olduğunu düşünüyorsunuz. Ancak asıl mesele
of pyrotechnics from his fingertips. And you think it's simple because they follow like a straight line. However, the twist is that it charges the super with only one hit.
ana saldırısı. Arkadaşlar bu arada tek atışıyla süperinin tamamını kullanıyor ve bir adım geriye gidiyor.
Okay, and the super, the super is a dash forward, short range, leaves a trail of fire behind it, and has knockback. And that comes in especially handy when you play a game mode like Brawl Ball.
Arkasında da ateş bırakıyor. Zaten gördüğünüz gibi izledi, izleyin. Bu arada zaten e, videonun başında dediğim gibi arkadaşlar on bin kupada veriliyor.
True. And he's free at ten thousand trophies in the Trophy Road, and he's also coming up with a skin called Superstar Stu.
Yeni kostümler falan da geliyor.
And since we are talking about Brawl Ball,
Aynen arkadaşlar, benim dediğim gibi e, bu arada arkadaşlar Paris Saint Germain'le de konuştular e, Frankler.
We've partnered up with Paris Saint-Germain once again, and at the end of this month you will be able to show off your awesome skills in Brawl Ball in a new challenge.
Gördüğünüz gibi e, yüz elli taş değerinde kostüm arkadaşlar.
win nine games and you get P S G Mike, lose four and you are out.
Koç Mike'ın aynısı gibi bir şey diyebiliriz bu arada.
Or not, because now you can buy some additional tries for gems.
Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ki dört maç yenilince bitiyordu arkadaşlar.
Buddy, power play is dead.
Bunda otuz taş vererek
What?
Why? Because we came up with something better.
e, iki kademe iki tane daha yenilme hakkınız oluyor bu arada.
Power play will be replaced by our new Power League, the new way to play competitive Brawl Stars.
Bunu söylemiş olayım. Power Play'i kaldırıyorlar.
Forget trophies, you now have nineteen Power League ranks and you start at Bronze one, and the best players will end up at Masters.
Kupaları unutun artık on, on dokuz güç. Bunu anlamadım arkadaşlar.
For the first season of Power League, we're gonna place people into ranks based on...
O yüzden pek fazla bir şey diyemeyeceğim. Bakın benim bak şöyle biraz geriye sayayım, geriye sarayım.
nineteen Power League ranks and you start at Bronze one, and the best players will end up at Masters.
Bakın arkadaşlar B'ye bir şey geliyor galiba. Aksesuar gelemez ama bilmiyorum.
For the first season of Power League, we're gonna place people into ranks based on their highest lifetime result in Power Play.
Bakın şey oluyor. Koruma alıyor kendisine. O ne bilmiyorum.
You can only play solo or in a pre-made team of three.
Ee, bu arada üç ve tek tek kişi ve e, üç kişi girebiliyorsunuz e, Power Lige.
When you play solo queue, you're only playing against other solo players, and when you playing the team queue, you'll play against other teams.
Now, once you enter the matchmaking, the game mode and the map will be randomly chosen for both teams, and you have to win a best of three to actually win the match.
Ve bu arada arkadaşlar harita rastgele olacak. Bu çok güzel bir Harita oluşturucu da bu arada kuşatma ve sıcak bölge geldi.
After the map and the game mode have been randomly selected, it's time for the brawler pick ban phase.
Ve arkadaşlar biliyorsunuz ki Mike mücadelesi gelecek.
First, there's a blind ban phase for both teams, followed by individual brawler picks by each player.
Mike mücadelesine arkadaşlar böyle bir banlama
Each brawler can only be played once.
And after each match, your progress is defined by how tough your opponent is.
şeyi gelecek arkadaşlar. Mesela Amber'ı banlayabileceksiniz. Ve bu arada arkadaşlar rakibin e, ne kadar şeyde olduğunu görebiliyorsunuz burada.
The tougher the opponent, the faster the progress. And like Power Play, you also get star points at the end of the season.
Power Play gibi sezon sonunda daha başlangıç puanları alırsınız diyor arkadaşlar. Buradan işte şey alıyorsunuz galiba, Star Points.
And besides star points, there will be exclusive seasonal rewards. For example, profile icons and something new, a skin purchase option.
Ee, yeni Penny geliyor. Yeni Penny'nin yirmi beş bin e, şey yıldız puanına.
The first skin you can acquire is Smuggler Penny for twenty-five thousand star points once you've unlocked the option in the season.
Güzel bir kostüm. Ben yirmi beş bini biriktirip bunu alamam bence.
Now, the first Power League season will be a bit shorter, but after that, it will follow the same length as the Brawl Pass season, which is ten weeks.
on binliklerim bitmedi daha. Gördüğünüz gibi e, Power Play.
And in every season, we will get exclusive rewards.
Bu arada arkadaşlar Koa Brawl Stars'tan izliyoruz.
There's no limitations of games you can play per day in Power League, and Power League unlocks on the trophy road at four thousand five hundred trophies.
dört bin beş yüzde de kilidi açılıyor Power League'in bu arada.
If you want more information about Power League, please follow our content creators for more information.
Whew, that was a lot, but there's more.
Hot Zone and Siege are coming to the map maker later in March.
Gördüğünüz gibi biraz önce söylediğim gibi ve e, B B'ye
Bibi is getting a skin called Bibilante.
Animated pins and more.
yeni şey de geldi ve yeni rozetler falan arkadaşlar.
Thanks for watching, hit that like and subscribe button and stay hydrated.
Bakın burada yazdığı gibi arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoda böyle oldu arkadaşlar. Bu arada hemen bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Buradan kendimi yok, buradan değil. Çıkalım buradan arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar buradan bakın. E, altmış dört aboneyiz. Bu yüzden çok size çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.